Ama. Lan git.
<clears throat>
Milyonlar da olsun.
Şimdi gelirler Hamza buraya, Hamza buraya vardı atmaya
<laughs>
İlk W buff'layayım ben. Ne olur ne olmaz.
Ben adamların mavisini çalıyorum beyler. <laughs> Yok orman yok.
Çok güzel. Ben onu bir tık dürterim.
Ben size ne diyorum? Yusuf oynamayı bilmiyor diyorum size.
İlk ne açılıyor lan şeyde sette?
Sette mi? İlk Q açıyorlar normalde. W E falan. Bu W açtı ama dikkat edin. Ona vurdukça kalkanı varsa altta bar çıkıyorsa W açmış.
Bir tık yer değiştirelim. Yusuf'u dürtmem lazımdı. Q atacak.
Yusuf yarı can kalmış bile amına.
Sıçraya falan yapmasın bana bu deli götlere.
Bak W açmış. Bar doluyor.
Ha.
İkiler ha var. Evet.
Bir şey yapamaz. Uzaktan dürter kaçarım. Sıkıntı yok. Çık sen. Çık, her şeylerini kullandılar.
Lan gerek yoktu lan öyle.
Ne olur ne olmaz ya.
Senin W'na güveniyorum ben.
Ben W'ye atıyorum. Bir şeyim kalmıyor sonra benim işte.
Şey yap yap harasya harasya Q alırsın.
Zaten sen sonra Q attıkça canı da olacak. Onun demir çemesi önemli.
Biliyorum biliyorum. Bizim canlar full. Onlar da potla fullledi ama. Tayfun'a dikkat. Ben bu ipneyi döverim uzaktan.
Şey de O P ha. Saldırısı Soraka da o.
Aynen. Oo. Ben döveceğim onu ya. Tık yaklaşsınlar. E açıldı benim. Jono burstleyebiliriz aslında. E var benim. Yani
Yusuf'un altına silence yedim zaten Yusuf hiçbir şey kalmıyor.
öyle yapacağım. Alihan da oynatır bir tık.
Yusuf'u keserseniz zaten oyun bitiyor beyler.
Aynen öyle.
Mesela sen servisi geç attın.
Ben mi?
Evet, o Q attığında geriye çekecek ya sonuna. Orada atacaktı neyi, orada ölecek. Bunu çok orta.
Ben şey yapmasın diye ya. Alihan çekiyor diye bir iki tık.
Yani,
Hareketsizdi zaten. Ondan sonra altını ayarlamaya çalıştım.
güzel. Size onu...
Gene dive'a dayandılar ya.
Ben size işte bana, oyun böyleydi ha.
Abi Soraka Thresh'e kule altı mı dayandılar bunlar?
Sen bir de bizim şeyi düşün. Bizim yaptığımız kule altını düşün. Adam milyon kesemiyor. Ben o yüzden trolledim işte, salaklık ettim. Daha hayatımda yapmayacağım şeyi yaptım.
Çok minyon var şu an. Dikkat et. Çık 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 çık.
Sen ciddi misin? Bu, bu duyduğum haber doğru mu beyler? Bu duyduğum haber doğru mu?
Oğlum bunlar low cana ya.
<laughs> Ben sabahtan beri nelerle uğraşıyorum bilmiyorum.
Yat aşağı. İpne. Bak Yusuf'la Tayfun'u kırk yıl yan yana koy, tamam mı? Şu C C artı altına silence'ı atmayı düşünemez abi. Planlayamazlar yani.
Güldürme amına koyayım ya. Bak gel. Bunlar bir saat gel. Şey vur.
O aç. Vur.
Ya redik çık.
Aha. Bana vurmazsa iyi de. Baksana ne vuruyor. Ar
Beni satmak yok mu?
var da atacağım birazdan.
Var var.
Ya o zaman ne şey yapıyorsun?
Al arkayı seriden çıkalım.
Hiç gülesim yoktu sana gece gece.
Bak hele bu altı olursa
Bir aram yapamaz ama gel.
<laughs> Sen statik kas da ondan sonra beyler ebedi kat var, full crit diyeceğim de o kadar uzamaz maç ama.
yok ya, alacağız birazdan.
O coşkuyu alsana direkt, coşkuyu.
Ben para için atıyorum.
Base atla coşkuyu alsana.
E yok bende, haberin olsun.
Amme.
Ben şuna ayağına bir gideyim hele.
Hadi be, kaçamadım.
Şimdi devam.
John'u bir base atsak bunu.
Beyler kudurmuşlar. Aşağı odaya gittim ağlıyorlar.
Kim?
Yusuf diyor yapma diyor, gitme diyor. Duymanız lazım.
Sen kendini haraslattırma.
Aa, beyler adamlar ağlıyor, lütfen yapmayın. Çabuk gidin ölün de adamlar oyunu silmesin.
<laughs> John'a base at base.
Ya manası kalmadı. Keseriz bunu bak Allah'ıma. Gel gel.
Allah'ıma kesemeyiz. Bak kuleyi ben aldım mı?
Beyler bence kesemezsiniz. Çünkü adam item bitirmiş. Sizde item.
Riske atmayak aynen.
Ha, bak agresif oynasın.
Beyler yapmayın.
Takip edebilir mi?
Lütfen şimdi sildirin şu oyunu.
Bu- Git bu ite şeyi bir ittir. Coşkuyu al, ondan sonra istediğin dive atarsın sen. Ben tapta Thresh'le çok güzel oynuyorum bak. Çok güçlü çarpıcı.
Jono bir base atıp gelelim. Sen W'nu kullanmıyorsun. Abi bu nasıl bir kule altı farmlamadır lan? Çok güzel ya. İyi gelmez.
Vur vur vur.
Aa, o bana ulti falan atarsa sıkıntı.
Ne önüne geçelim ben.
Kesemez sizi şu an. Yani, imkanı yok. Bu ulti bası zaten manası.
Sanırım frizlesem mi deyin ya?
Bence sen onu base at, niye base atmıyorsunuz siz, ben onu anlamıyorum.
Freeze de oynuyor.
Hafife aldınız.
Harbiden ha, bir de şey yaparak, neydi onun ismi? Challenge yaparak base atmadan iki v iki sub V S'si gibi bir şey yapıyoruz sanki.
Ya kuleyi alayım diyorum ben ya.
Kuleye al al da coşkuyu al ki daha hızlı vur kuleleri.
Ya statik çıkacak para olsun.
He, tamam o zaman.
O statik çıkarsa pat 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 iki yer.
Yok yani zaten o Thresh'in pasif yarrak gibi vuruyor amına. Çok güçlü ya Thresh.
Thresh yani şaka yapmıyorum. Lane'de A D C'yi çok rahat dövebiliyor şu an.
Sana bir şey diyeyim mi? Tapta oynadım ben. Yemin ederim o kadar güçlü ki çar, sana anlatamam. Hem jungle'ında gank attırabiliyorsun W sayesinde. Hem bildiğin kolayca farmlıyorsun amına koyayım.
Ben seni fulleyeceğim şimdi Cano. Ama ben bir base atayım ya. Şuna baksana, üç yüz elli can var.
Şu wave direkt mesela gel beraber atalım.
Statik bitti herhalde senin.
Bana ulti attıracak o.
Kaç kaç gold lan statik?
iki bin sekiz yüz mü? üç yüz mü ne bak. iki bin altı yüz aynı.
Tamam statik bitti.
iki bin altı yüz sende kaç var?
iki bin yedi yüz var.
Oo, üstüne bir de kontrol totemi var.
Gelecek o ha.
Ha, oynayak mı lan?
Çık çık.
otuz sağ.
Ha. Mecbur.
Ya iyi. Memo her türlü alacağız burayı.
Yok yani almazsanız ben oy ben oyunu sileceğim öyle diyeyim size. <laughs>
Cano gel gel <laughs> base at. Base at da bir surprise olsun. Ananı sikeyim. Aslında bana var ya yüz gold'um olsa benim. Gold çekeceğim.
Şey sat ya support item'ını bu saatten sonra ne yapacaksın?
Şunu alacağım ya, baksana.
Tamam sat sat support item'ını sat.
Can falan veriyor. Değer mi? Geldi ya gold'u zaten. E, elli gold.
yetmiş üç gold diyorum ya.
elli gold.
Ya elli gold beklenmez bence bundan ama sen bilin gene.
kırk bir gold.
Sabah item'ını almış totem mi atacaksın etrafa?
<clears throat>
Gerçi onda da biraz yetenek gücü var.
Var var.
Geldi ya. on dokuz gold kaldı.
Şu an bir v bir keser ki Thresh. Yemin ederim koy bir v bir kesmezse oyunu ben sileceğim.
Keser. Geldim.
<coughs>
Jono. yetmiş sekiz saniye sonra öküz gibi giriyoruz.
Hı. yetmiş seksen sonra ne var?
yetmiş saniye sonra ultim var.
Anca kuleye alır zaten o zaman.
Diyor ki ne? Ben diyor tekrar yüklerim diyor. Sıkıntı yok diyor. Bu nasıl boş ya?
Tek ne yaparmış?
Tekrar yüklerim diyor.
Muhatap olmam da vallahi.
Heal bile atmıyor.
Delikanlıyı bitirecekler.
Silecek diyor, sileceğiz diyor, tekrar yüklerim ben diyor. Ben dedim oya anlaşmadık. O oyunu sileceksiniz, oynamayacaksınız diyor. Yusuf ben oynamam zaten dedi de Tayfun gene abi.
Hadi be. Gel. Bir şey yapamaz o sana. Ben çok damage yiyorum diye bir tık uzakta takılıyorum. O stun
İlk kulede de oyun bitiyor değil mi?
Yok kulede bitmiyor.
iyi H P dolduruyor lan. Kaç ruh oldu? sekiz. O bana deneyecek de. <laughs> Şuna baksana oğlum, fullledi bile lan. Ultim var ha. Ya kule altında girersen seni ulti heal'le bile desteklerim. Ama riske atmaya gerek yok. Kule altı sıkıntı.
Sıçran geldiğinde sıçra oyun yapsanıza beyler. Sıçra oyunu yapın kesin.
Nasıl kaçıyor pezevenk? Ben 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 kaçayım dur.
Benim olayım şey değil.
Fullleyeceğim seni.
Yusuf zavallı üç farmda bitti oyunu. <laughs> Oyundan ölmüş ama üç farm yaptı.
Zaten ilk, ilk kule...
Tayfun nerede oğlum? Görünürde yok anasını satayım.
Almam kuleyi bekle. Büyük ölsün.
Şey bitecek ha. Adını sen ver. Ha. Ekstra goldu kaçırdı.
Daha düşmedi lan, düşmek üzere diyor.
on dörtte bitiyor. Daha var yirmi saniye.
Şu an var ya Tayfun öyle bir istek atasım var ki ama bekliyorum.
O biz o bak Q'un ona bir tutsun tamam mı? O net öldü ya.
Ben şu an olsam dive atardım işte.
Ama gir gir.
Aa bak. Elinize sağlık.
<laughs>
Var ya siz adamsınız ya.
<laughs>
Gel, gel, dur gelsinler lütfen seri.
Adam. Yok ekran açın siz ellerinize silin ki özün
Ya full E P kestik, utanmaz herifler. Harbi bak hele.
Oğlum güçlü ki kompunuz. Kompunuz çok güçlü.
Hayır sil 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 sil.
Hiç boş ya.
Bak oyunu bak. Bak videosunu atarım buraya. Dedim ki orospu çocuğu mu?
Oyunu yüklemeyeceksiniz ha.
Gel
Demeyeceksin delikanlı olun bak.
Ya
abisi.
Erkek erkek, erkek adam bak.
ben dedim oyunu silerim.
Tayfun.
Tayfun erkek adam oğlum ananı.
<laughs>